Arkadaşlarım hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere almış olduğum mangalarımı göstereceğim. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi şurada bir takım mangalar mevcut. Bunları size göstereceğim. Hadi hep beraber şöyle bir yaklaşalım bakalım. Şuraya bir gelelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane Amazon'dan yapmış olduğum tek mangalık bir alışverişim var. Hemen altında görmüş olduğunuz gibi Edessa alışverişim var. Hemen şurada görmüş olduğunuz üç beş tane olan mangalarım yine Edessa'dan. Şurada görmüş olduklarınız ise Dolap, Gardrops gibi uygulamalardan almış olduğum mangalar. Haydi o zaman videoya geçelim. Evet dostlar, şimdi videoya geçmeden önce ben şunları buradan bir kaldırayım, tamam mı? Ya da kaldırmayayım, şu kenara alayım. Şunu da şöyle kenara alayım. Bunlar ayrı. Şimdi sadece şu görmüş olduğunuz kısım var ya. Şu görmüş olduğunuz kısım, yani şu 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 sadece bir tane manga serisi. Şimdi Türkiye'de bu kadar uzun bir şekilde hangi manga serisi basıldı? bir. One Piece. O zaten burada mevcut, görüyorsunuz. iki. Naruto. üç de Bleach. Yani en fazla bu üçlü basıldı arkadaşlar. otuza kırklara falan geldi diyebilirim. Ya Bleach ya Naruto buradaki. Şu an aranızda tahmin edenler oldu ama ben şimdi size hemen hepsini çevireyim. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Naruto mangalarım. Şöyle çeviriyorum. Burada ezan okunmaya başladı. Ezan bitsin. Hemen tekrardan geri geliyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bekleyin, hiçbiri ayrılmayın. Dişlerinizi dökerim. Evet dostlarım, ezan bitti. Tekrardan karşınızdayım. En son ne demiştik? üç tane büyük seri basıldı demiştik Türkiye'de. Bir tanesi One Piece, Naruto ve Bleach demiştik. One Piece bende var demiştik. Bleach ve Naruto kaldı demiştik. Naruto'yu da şimdi topladım ve size göstermiştim. Burada bunları gösterdim ve ondan sonra ezan araya girdiği için kapatmak zorunda kaldım. Durdurmak zorunda kaldım. Ve tekrardan yanınıza geldim şimdi. Artık Naruto'yu da topladığımıza göre tek bir seri kaldı. O da Bleach. Bir sonraki hedefimiz Bleach olacak. Şimdi burada birden kırk dokuza kadar olan bütün ciltler mevcut. Bunları size tek tek göstermek istemiyorum. Video çok uzun olur. birden kırk dokuza kadar mevcut dedim ama ve lakin burada dört tane cilt eksik arkadaşlar. Burada notum var. Onları tutuyorum. Bakıyorum çünkü arada bir var mı yok mu, gelmiş mi gelmemiş mi diye e, gardırop veya bilmem ne gibi uygulamalarda. otuz altı, kırk bir, kırk iki ve kırk üçüncü cilt. Söyleyemedim, kırk üçüncü cilt. Ben de mevcut değil. Bu videoyu izleyenlerden birisinde bunlar mevcutsa hemen Instagram'dan benimle iletişime geçebilir. Instagram demişken hemen tak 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 Instagram adresimi buraya koydum. Dediğim gibi buradan girip de Instagram'dan benimle iletişime geçip e, satmak isterse bana satabilir, alabilirim. Çok böyle yüksek saçma sapan fiyatlar vermediği sürece alabilirim.
Onun haricinde bunlardan, bunları söyledikten sonra buradan bir kişiye de çok teşekkür etmek istiyorum. O da e, Doğuş. Doğuş kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. E, çünkü bu Naruto serisindeki almış olduğum manga ciltlerinde bana çok yardım etti. Çok yardım dokundu. Hatta hepsini o topladı diyebilirim size. O bana söyledi hani şuradan alın buradan alın gibisinden carttan curttan. O beni yönlendirdi. Ona buradan o yüzden çok teşekkür ediyorum. Onu da buraya bir yere kanalını bırakıyorum. Doğuşcan Kitapçıoğlu. Çok güzel videolar var. Manga içerikleri üretiyor kendisi. Orada girip bakabilirsiniz diyorum. Bunları söyledikten sonra şimdi Naruto'ları ben e, şu Naruto özel köşesine yüklüyorum. Ondan sonra gelip şunları beraber açıyoruz. Hadi geliyorum ben şimdi. Bir daha gidiyorum. Evet dostlarım, tekrardan sizlerin karşısına gelmiş bulunmaktayım. İkinci gelişim, artık üçüncüde beni tokatlar mısınız, döver misiniz, yuhlar mısınız bilmiyorum ama neyse. Şimdi size e, daha önceden almış olduğum ama bunları videoya kaydetmediğim mangalarımı göstereceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten üç dört tane var. Bunlar bazı e, serilerin son çıkan ciltleri arkadaşlar. O yüzden böyle tek tek e, almak yerine beş tane altı tane birden aldım o son çıkan ciltleri, o şekilde topladım. Şimdi göstereyim. Mesela Bleach otuz yedinci cilt arkadaşlar. E, biliyorsunuz bende şu an Bleach'in çoğu cildi yok ama son çıkan ciltleri toplamaya çalışıyorum. Çünkü hani ileride biter biter kalmaz. Mama stoklarda biter. Aynı diğer ciltlerde şimdi aramakla uğraşacağımız gibi bunlar da doğru uğraşmayalım diye şimdiden topluyorum. Ondan sonra Titan'a Saldırı otuz üçüncü cilt. Bunun son bir cildi kaldı arkadaşlar. O cilt de gelsin. Bir tane okuma maratonu çekeceğim Titan'a Saldırı hakkında. Bakalım nasıl olacak. üç bölüm olacak büyük ihtimal. on on on. O şekilde gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burada bir tane de Tuvalet Hayaleti Hanako-kun ikinci cilt arkadaşlar. Tuvalet Hayaleti Hanako-kun. Söylemekte çok zorlanıyorum. Hanako diyeyim ben. Hanako-kun'un e, görmüş olduğunuz gibi ciltleri çok güzel, çok güzel gözüküyor. Bunları ben size yakın çekimden de gösterebilirsem gösteririm. Gerçekten çok güzeller. Bunu da koydum. Burada yine gerekli şeylerin basmış olduğu Jujutsu Kaisen beşinci cilt arkadaşlar. Şöyle. Bu cilt de gerçekten çok güzel. Ardından İblis Keser sekizinci cilt geliyor. İblis Keser sekizinci cildinde gerçekten cildi harika. Yani e, görselin hakkını, görselin güzelliğinin hakkını vermiş arkadaşlar sonuna kadar. Çok güzel bir cilt. Bunları ben size yakın çekimden gösterebilsem göstereceğim dediğim gibi. Bunları koyduktan sonra şimdi şurada bir tane Amazon'dan yapmış olduğum alışverişim var. Biliyorsunuz Prime üyelere tek bir tane dahi bir şey alsanız kargo ücretsiz oluyor arkadaşlar ve bir veya iki gün içerisinde, en fazla üç gün içerisinde elinize ulaşıyor. Hemen onu açayım. Bunun içinde bir tane cilt var sadece. O cildi de ben size bir göstereyim. İnşallah hasarlı gelmemiştir. Ben de ilk defa şimdi açıyorum. Bakıyorum şansıma hiçbir şey yok. Vallahi gıcır gıcır. Bunları ben size yakından yine gösteririm. Gıcır gıcır, hiçbir sıkıntısı yok. Şansıma güzel geldi yani. Görmüş olduğunuz gibi Tokyo Revengers beşinci cilt. Tokyo Revengers arkadaşlar gerçekten çok merak ediyorum. Ben sadece birinci cildini okudum. Ama şu an işte beşinci cildine kadar çıktı. Fakat ben şimdi bunu okumaya kalksam beşinci cilde kadar geleceğim. Ondan sonra kalacağım, tıkanacağım. Hafızam çok da iyi değil arkadaşlar. Bunu beşinci cildi ben okuyup ona altıncı cild çıkmasını bekleyene kadar ben bu hikayeleri biraz unutabilirim. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. En son okumaya başlayacağım. Ya da belki şöyle yaparım. İnternetten okurum ama şu an internetten okuduğum bir seri var. O da Berserk. Gerçekten efsane bir seri arkadaşlar. Ee, hiç bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Şu an çok güzel gidiyor. onuncu veya on birinci cilde kadar gelmiş bulunmaktayım şu an orada da. Kaç cilt tam bilmiyorum. kırk mıydı? Öyle bir şeydi herhalde, tam bilmiyorum ama okuyorum yavaş yavaş. E, işten fırsat buldukça falan filan diyebilirim.
Bunu da kapattıktan sonra şimdi sizlere Edessa'dan yapmış olduğum alışverişimi göstereceğim. Biliyorsunuz ki benim manga alışveriş videolarımda Edessa olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz. Şimdi mangalarımıza hasar vermeden şöyle açmaya çalışacağım. Bunun kutusunu annem açmış arkadaşlar. Bu normalde kutulu bir şekilde geldi ama annem bunu başka bir şey sanıp açmış ve içinde kitaplar olduğunu görünce, kitaplar, mangalar olduğunu görünce ellememiş. Bu şekilde bırakmış çünkü benim video çektiğimi biliyor. Anneme de buradan saygısından dolayı, bana saygı duyduğu için de teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle hasar vermeden açayım. Hemen altında bir tane cilt var çünkü ona hasar verirsek yanarız. Aslında benim makasım da var da makasla niye açmıyorsam makasla daha garanti olur yani. Çünkü maket bıçağının ucu açık olduğu için tak diye vurdum elim kayarsa direkt mangaya girebilir. Ama makasla öyle bir derdimiz olmaz. Sizin makasınız varsa ve makası güzel kesiyorsa makasla açmanızı öneririm gençler. Şimdi şöyle üstten birazcık göstereyim, ondan sonra tekrardan açmaya devam ederiz. Şöyle ayraçlar gelmiş. Ayraç bayağı bir gelmiş bu sefer. Sanırım tekrardan ayraçlar piyasaya geri döndü. Şöyle Marmara çizginin bir tane ayracı var. Geri döndük. Lan tam geri döndü derken geri döndük. Ayracının da çıkması güzel oldu. <laughs> Venom güzel bir ayraç, beğendim. Ondan sonra burada bir tane Star Wars ayracımız var. Sessizliğin Sesi ayracımız var. Bu seriyi de merak ediyorum. Direkt tek oturuşta oturup bitirip e, bir tane maraton çekmeyi düşünüyorum. Injustice iki ayracımız var. Ondan sonra Şeker Canavarı ayracımız var. Geçtiğimiz günlerde serisi tamamlanan Alita'mız var. Onu da çok merak ediyorum. Belki onu da bir maraton yaparım. Ondan sonra Ragnarok, Valkyrie ve Made in Abyss ayraçlarımız. İkişer tane. Ee, bir tane yine Star Wars. Bir de Yürüyen Ölüler ayracımız mevcut. Şimdi buradan Edessa'ya ayraçlar için teşekkür ettikten sonra kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şunları şöyle koyayım. En üstte bizi One Piece kırk dokuzuncu cilt karşılıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gıcır gıcır, hiçbir şey yok. Daha fırından yeni çıkmışçasına harika elime ulaşmış. Buradan Edessa'ya yine teşekkür ediyorum. Kenara alıyorum. Ondan sonra burada bir tane çizgi romanımız var gençler. Ben şöyle bir karar aldım. Artık her alışverişimde, her manga alışverişimde, çizgi roman alışverişimde bir tane bağımsız çizgi roman ekleyeceğim arkadaşlar. Bağımsız çizgi romanlar ne D C evreninde ne de Marvel evreninde geçiyor. Bir tane e, yazarımız ve çizgi roman işte çizerimiz herhalde anlaşıyor. Yazar bir tane hikaye yazıyor. Başı ve sonu tek ciltte biten bir hikaye yazıyor. O şekilde hikayeyi bitiriyor. Bu tarz ciltlerde almaya karar verdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada bir tane turnede bir yazar cildimiz mevcut arkadaşlar. Tek cilt okuyup bitirebiliyorsunuz direkt. Baobab Yayınlar tarafından basılmış. Edessa'dan aldım ben bunu. Şöyle çizimleri de e, şu şekilde. Ben bunu size ben yakından göstereceğim. E, siyah beyaz arkadaşlar. Ve kağıt beyaz değil arkadaşlar. Sarımtırak böyle gazete kağıdı gibi. Değişik yani ama gerçekten e, çizimler hoş. Hoşuma gitti. Çok merak ettiğim bir tane seri eser diyebilirim. Seri diyorum ya. Hep seri diyorum ya mangalardan dolayı. Kusuruma bakmayın. Ondan sonra komik şeylerin basmış olduğu bir tane Yeni girişli seri var. Paradise Kiss, cennet öpücüğü, şöyle görmüş olduğunuz gibi oldukça kalın ve tok ama e, elinize aldığınız zaman şömizin kalitesizliğini anında hissedebiliyorsunuz. Bunu size söyleyebilirim. Komik şeylerin piyasaya girdiğinde, girmiş olduğu zamanlarda, ilk zamanlarda ki kalitesiyle şu anki kalitesinde gerçekten düşüş var. Yani komik şeyler fiyatı arttırıyorsanız aynı orantıda kaliteyi de arttıracaksınız. Siz fiyatı arttırıp kaliteyi de alttan alttan kısarsanız olmaz, ayıp edersiniz. O şekilde olmaz. Bakın başka yayın evlerine, büyük yayın evlerine, baş harfi G, adı lazım değil. Onlar fiyatı arttırdığı gibi kaliteyi de yine aynı düzeyde tutmaya çalışıyorlar. Orada da hafiften oynama oluyor ama yine elinden geldiğince onlar da yüksekte tutmaya çalışıyorlar. Sizden de bu performansı bekliyorum. Lütfen sesimizi duyun. Dedikten sonra bunu kenara koyuyorum. Ondan sonra biraz daha açalım şunu hemen. Tak tak tak. Şöyle yırttım. Burası size gözükmesin, daha iyi. Burada Mobuko'nun Aşkı ikinci cilt mevcut. Ee, bu nereden de? Kayıp Kıta mıydı? Bakıyorum aynen. Kayıp Kıta'nın Kayıp Kıta. Kayıp Kıta'nın basmış <laughs> olduğu e, seri olan Mobuko'nun Aşkı daha hiç başlamadım. Bilmiyorum nasıl bir şey. Burada yine bir tane karakter kartı çıkıyor arkadaşlar. Irie diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra ayrıyetten bir tane de ayrıca çıkıyor. Bu hoş bir kıyak, hoş bir e, olay. Hoşuma gidiyor. Teşekkür ediyorum bunlara. Ondan sonra burada bu seri Gerekli Şeyler tarafından duyuruldu. Duyurulduktan sonra Gerekli Şeyler gerçekten çok büyük e, tepki gördü. Yani büyük bir kesimden tepki gördü. Ufak bir kesimden onay aldı diyebilirim size. O da Oyuncak Bebek Sevgilim, görmüş olduğunuz gibi. Açıkçası arkadaşlar ben de bir merak ediyorum yani niye bu kadar sevilmiyor, niye bu kadar nefret ve öfke içerikli yorumlar oldu bu manga serisi hakkında bilmiyorum. Okuyunca göreceğim. Bunu da özellikle ayrıyetten incelemesini yapacağım sırf bu yorumlardan dolayı. Kenara koydum. Ondan sonra, ondan sonra, of, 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 of. Ondan sonra arkadaşlar, lan yapıştı mı lan? Harbiden yapışmış. Burada Vinland Saga birinci cildimiz mevcut. Vinland Saga'yı Kuru Kafa Yayın Evi basıyor arkadaşlar. Biraz kalitesiz olacaktır basımı. Hatta şöyle elime aldığım zaman çok rahat bir şekilde kırılıyor. Görüyorsunuz sayfaların ne kadar ince olduğunu. Yani kapağın bile ne kadar ince olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü çok çabuk kıvrılıyor. Ama bir taraftan da seviniyorum gençler. Neden diye soracaksınız. Çünkü Kuru Kafa Yayın Evi aynı şekilde Akıl Çelen ikisi zaten bir yayın evi. Bu yayın evleri arkadaşlar e, serileri çok hızlı bir şekilde çıkartıyor. Cilt sayılarını çok hızlı bir şekilde çıkartabiliyor. O yüzden bir tık sevindim diyebilirim. Çünkü bu uzun bir seri. Bunu sallıyorum. Komik şeyler veya e, ne bileyim gerekli şeyler bile olabilir. Çünkü gerekli şeylerin de şu an bir sürü seri var. Bu tarz yayın evleri basmış, çıkartmaya başlamış olsaydı üzülecektim. Çünkü çok yavaş gelecekti ama Kuru Kafa ve Akıl Çelen yayın evleri serilerini gerçekten hızlı bir şekilde çıkartabiliyor. O yönden sevindim diyebilirim. Koydu kenara. Ondan sonra burada Elfen Lied beş. Ciltleri gerçekten çok hoşuma gidiyor. Cilt kapakları. beş.
altı. Şöyle görüyorsunuz. Gerçekten her cildi çok güzel ya. Yani bunları kitabınıza koyacaksanız uzaktan izleyeceksiniz. O derece güzel duruyorlar. Marmara çizgilerini basmış olduğu bir eser arkadaşlar. Kenara koydum. Ondan sonra burada bir tane Grid Trailers var. Grid Trailers. Aynen. Bunu kim basıyormuş? Bakıyorum. Super Sonic Comics mi bakıyor? Herhalde öyle arkadaşlar. Şömizli mi? Aynen şömizli. Şömizi e, çok ince. Şömizi koymasalarmış daha iyiymiş. Şömize verecekleri masrafı kısıp da yani oradan alıp da bakıyorum kapağı kalınmış. Başka yerlere harcayabilirlermiş o parayı da diyebilirim size. Çünkü çok ince yani şömiz olsun diye koymuşlar resmen. Diyebilirim size. Merak ettiğim bir eser. Koydum kenara. Ondan sonra burada, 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 burada Bungo Stray Dogs ikinci cilt. Yani iki ve aslında üç ve dört arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Çünkü iki cilt bir arada basılıyor biliyorsunuz şeyler tarafından. Bunu da kenara koydum. Burada bir tane Fire Force cildimiz mevcut. Üçüncü cildi gelmiş bulunmakta Akıl Çelen Yayın Evi tarafından. Akıl Çelen Kuru Kafa'ya göre bir tık daha mı iyi sanki ya? Yo, aynılar ya. Aynı aynı. Hissiyat aynı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu seride merak ediyorum. Daha hiç başlamadım. Arkadaşlar bu aralar dediğim gibi çok fazla bir şey okuyamıyorum. Filmlerimi, dizilerimi takip etmekte bile zorlanıyorum diyebilirim size. Çünkü genelde vaktim iş yerinde geçiyor. Şöyle bir tane vitamin cildimiz mevcut. Akıl Çelen tarafından basılmış. Bu Limit'in mangakası tarafından çıkan bir eser. Sadece tek ciltlik bir eser. Normalde almayacaktım çünkü hiç böyle ilgimi çekmiyor açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi şeyi çok güzel değil. Hiç güzel durmuyor diyebilirim size. Kesin yine baş karakterimiz bir tane kız. Kızın başından geçen hikayeleri okuyacağız. Belki kesin yine lisede misede okulda okulda geçecek. O yüzden çok istemiyordum ama tek ciltlik bir şey dedim. Alayım dedim. Kalsın kütüphanede dedim. Koydum. Ondan sonra burada Şafak'ın Kızı Yona ikinci cilt var arkadaşlar. Şöyle Şafak'ın Kızı Yona ikinci cilt. Gerçekten bu seriyi de çok merak ediyorum ama maalesef ki yine yavaş basılan serilerden bir tanesi. Keşke hızlı basılsa ve direkt hemen tak tak tak. Hatta şöyle basılsa keşke. Şafak'ın Kızı bir ve onuncu cilt raflarda birden ona kadar hepsi tak. Ondan sonra bir iki ay geçse Şafak'ın Kızı Yona on birden yirmiye kadar olan bütün ciltler raflarda tak. Böyle olsa gerçekten harika olurdu ama maalesef işte olmuyor öyle. Ülkemizin şartlarından dolayı. Burada Kralın Oyunu başlangıç ikinci cildimiz mevcut. Kapak tasarımları gerçekten çok e, ilgimi çekti benim arkadaşlar. Kralın Oyunu'nun kapak tasarımları gerçekten çok güzel. Bunun da incelemesi ilerleyen zamanlarda gelebilir. Ondan sonra Kara Kahya on altıncı cilt. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kara Kahya'nın da sadece ilk cildini okudum ve sonra saldım. Bunu da sonra okuruz bir ara. Ondan sonra burada One Punch Man yirmi ikinci cilt. Gerçekten görüyorsunuz. Çok güzel, çok hoş bir cildi var. Kapak tasarımı gerçekten çok hoşuma gidiyor benim One Punch Man'in. Seviyorum. Ve son iki cildimiz arkadaşlar. Hemen şunu atayım. Burada Horimiya altı, Horimiya yedinci ciltlerimiz mevcut. Şöyle ben de bir bakayım.
Bu arada arkadaşlar Edesa'ya buradan yine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi, hatta size yakın çekimden de ben bunları gösteririm. Kondisyonları çok güzel. Neredeyse, hatta neredeyse değil, hepsinde, hepsi de çok sağlam gelmiş. Hiçbirisinde hiçbir yerinde bir hasar dahi yok. Çok güzeller. Onlara yine buradan çok teşekkür ediyorum. Hepsine buradan selamlarımı iletiyorum. Onları öpüyorum. Şimdi bunlar böyle dursun arkadaşlar. Videoyu bu şekilde bitirelim. Hiç toplamaya gerek yok. Uğraşmaya gerek yok o kadar. Şöyle dursunlar burada. Onlar da zaten Naruto'da zaten yerine koydum. Evet gençler. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Normalde video çekesim gelmiyor bu aralar arkadaşlar. Ama geçtiğimiz günlerde otururken birden niyeyse video çekme isteği geldi bana. Ondan sonra ben de Edesa'dan alışveriş yapmıştım. Dedim lan alışveriş yapmışız. Ve beni izleyenler, takip edenler bilir ki ben alışveriş videolarını hem izlemeyi hem de çekmeyi çok seviyorum. Dedim o zaman ben de bir alışveriş videosu çekeyim. İnsanlar ee, sabah kahvaltısını yaparken, yemek yerken veya akşam uyurken ya da ne yapıyor ki keyif yaparken işte izlesinler. O şekilde kahvaltılarını yapsınlar, yemeklerini yesinler diye düşündüm. Böyle bir kahvaltı videosu çektim sizlere arkadaşlar. Sizlere afiyet olsun. Kahvenizi yudumlarken beni hatırlayın. Çayınızı içerken beni hatırlayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Ben kaçıyorum. <laughs>